Birlikte olmaktan büyük bir bahtiyarlık duyuyorum. Buradan ülkem ve milletim adına sizlerin şahsında Angola halkına en kalbi selamlarımı iletiyorum. Coğrafi bakımdan ülkelerimiz arasında yaklaşık 6000 kilometre mesafe olsa da kalplere sınır çizilemeyeceğini biliyoruz. Ayrı kıtalarda yer alan şekilde gönül dilini konuşan, aynı idealleri savunan, yönünü geçmişe değil geleceğe dönen dost bir ülkenin Cumhurbaşkanı olarak aranızda bulunuyorum. Ziyaretim Türkiye'den Angola çerçevesinde Türkiye'de misafir ettik. Son 3 ay içerisinde gerçekleşen bu karşılıklı ziyaretler Türkiye-Angola ilişkilerinde yeni bir dönemin müjdecisidir. Türkiye olarak bu hususta güçlü bir iradeye sahibiz. Önümüzdeki süreçte hem kaybedilen hem de her alanda işbirliğimizi geliştirmenin yollarını arayacağız. Angola'ya gelişimizden itibaren şahsıma ve heyetimize gösterilen teveccüh, Angola makamlarının da aynı hissiyatı taşıdığını gösteriyor. Misafirperverlikleriyle bizi kendi evimizde hissettiren kıymetli dostum Sayın Lourenço başta olmak üzere Angolalı dostlarımıza teşekkür ediyorum. Angola ile ilişkilerimizi geliştirmeye verdiğimiz önemin bir nişanesi olan ziyaretimin her iki ülke açısından da hayırlı olmasını diliyorum. Değerli milletvekilleri, meclisler millet iradesinin vücut bulduğu ve hayata geçtiği yerler olarak demokratik hayatın vazgeçilmez unsurlarıdır. Milletimizin Kurtuluş Savaşı'nın sevk ve idaresini yapan Türkiye Büyük Millet Meclisi kurulduğu 1920 yılından bugüne kadar karşı karşıya kaldığı zorluklar karşısında yılmadan fedakarca çalışmalarına devam etmiştir. Milli iradenin temsilcisi olma vasfına önüne çıkan tüm engellere rağmen sıkı sıkıya sahip çıkan meclisimiz, demokrasimizin de temin Meclisimiz önemli rol oynamıştır. Meclisimiz üzerine yağan bombalara rağmen çalışmalarını sürdürmüş, Türk demokrasisinin güvencesi olduğunu bir kez daha göstermiştir. Kendi meclisimiz gibi milli birliğin ve millet iradesinin vücut bulduğu Angola Ulusal Meclisi'ni de ülke demokrasisinin teminatı olarak görüyorum. Cumhurbaşkanı Lourenço liderliğinde sürdürülmekte olan reform sürecine vereceği çok çok önemlidir. Angola Ulusal Meclisi'nin 220 üyesinin Angola ekonomik ve yapıcı rolü yakından takip ediyoruz. Bağımsızlığını elde ettiği 11 Kasım 1975'ten bu yana pek çok zorluğun üstesinden gelen Angola halkının birlik ve beraberlik içinde aydınlık yarınlarını da inşa edeceğine inanıyoruz. Türkiye olarak kalkınma yolculuğunda dost Angola'nın yanında olmayı sürdüreceğiz. Sahra altı Afrika'nın önde gelen ülkesi Angola ile Avrupa ve Asya kıtalarını birbirine bağlayan köprü durumundaki Türkiye'nin işbirliğinin oluşturacağı sinerjinin etkisi hiç şüphesiz çok geniş bir coğrafyada hissedilecektir. Dünyanın yeni bir siyasi ve ekonomik sistemin kuruluşunun eşiğinde olduğu şu dönemde böyle bir işbirliği tüm taraflar için verimli ve kazançlı olacaktır. Bu kritik süreçte geçmişteki demokratik ve ekonomik sancıları tekrar yaşamamak için potansiyellerimizi bir araya getirmenin tam zamanıdır. Biz sizlerle bu yolda birlikte yürümeye hazırız. Buradaki temsilcileri başta olmak üzere tüm Angolalı kardeşlerimizin de aynı hissiyatı içinde olduğundan şüphe duymuyorum. Değerli parlamenterler, çok değerli dostlarım, Afrika kıtası 1000 yıllık tarihi bağlarımızın bulunduğu, ülkemizin en köklü ilişkilere sahip olduğu coğrafyalardan biridir. Milletimizin Afrika halklarıyla münasebetlerinin geçmişi 10. yüzyıla kadar uzanmaktadır. Bu ortak tarihimizin en önemli özelliği ise karşılıklı saygıya, Yanında bir asır önce zaferle taçlandırdığı İstiklal Harbi'ni dönemin emperyalist güçlerine karşı yürütmüş bir ülkeyiz. Bugün de dünya beşten büyüktür diyerek küresel sistemdeki adaletsizliklere karşı mücadele ediyoruz. İnsanlığın kaderinin İkinci Dünya Savaşı'nın galibi bir avuç ülkenin insafına bırakılamayacağını, bırakılmaması gerektiğini savunuyoruz. Dünya değişirken, hayatımızın hemen her alanı değişirken, diplomasi, ticaret, uluslararası ilişkiler köklü dönüşümlerden geçerken, küresel güvenlik mimarisinin aynı kalması düşünülemez. Hal böyleyken değişim ve reform taleplerine kulak tıkamak, İkinci Dünya Savaşı sonrası oluşan statükoyu ısrarla devam ettirmeye çalışmak demektir. Değişim taleplerini görmezden gelmenin Afrika kıtasına ve kıtanın Angola gibi güçlü ülkelerine de haksızlık olduğunu düşünüyorum. Bu adil olmadığı gibi sürdürülebilir de değildir. Aynı tabloya bazı sömürgeci güçlerin Afrika kıtasına yönelik yaklaşımında da şahitlik ediyoruz. Afrika halklarının uğrunda milyonlarca evladını kurban vererek elde ettikleri bağımsızlık, özgürlük ve eşitlik kazanımlarını halen kabullenemeyenler var. Son dönemde bu azımsızlığın yeniden nüksettiğine şahit oluyoruz. Bu ülkelerin kendi kanlı tarihlerinin albenisinden bir an önce sıyrılarak günümüzün gerçekleriyle yüzleşmeleri gerekiyor. Türkiye olarak Afrika kıtasına yönelik Batı merkezli oryantalist yaklaşımları reddediyoruz. Afrika kıtasındaki tüm halkları hiçbir ayrım yapmadan dostumuz olarak görüyor, muhabbetle bağrımıza basıyoruz. Kıtayla ilişkilerimizi ilerletirken Afrikalı kardeşlerimizin engin birikimlerinden de istifade etmeyi arzu ediyoruz. Bu amaçla 2005 yılından itibaren pek çok adım attık. İlki 2008 yılında İstanbul'da, ikincisi 2014 senesinde Malabo Sivil toplum kuruluşlarına kadar tüm unsurlarımızla kardeşlerimizin yanında olmaya çalışıyoruz. Yine bu süreçte diplomatik ağımızın genişlemesine büyük önem veriyoruz. Türkiye, Afrika'da bugün itibariyle 43 büyükelçiliğiyle temsil faaliyetlerini sürdürüyor. Ankara'da büyükelçiliği olan Afrika ülkelerinin sayısı ise 37'ye ulaştı. Bu durum karşılıklı güvenin ve ortaklık anlayışının doğal bir yansımasıdır. Kıymetli dostlar, burada bir hususun altını bilhassa çizmek isterim. Türkiye, Afrika'nın sahip olduğu önemin farkındadır. Türkiye tarihiyle, kültürüyle, insanıyla Afrika kıtasının tüm dünyaya kattığı zenginliklerin ve her alandaki muazzam potansiyelinin bilincindedir. Türkiye 33 milyonu bulan nüfusu, dinamik ekonomisi, çalışkan insanları, vizyoner siyasi liderliğiyle Angola'nın büyük, güçlü ve onurlu bir ülke olduğunun şuurundadır. İkili ilişkilerde bir taraf kazanırken diğerinin kaybettiği, birinin üretici, diğerinin sürekli tüketici olduğu bir denklemi asla kabul etmiyoruz. Bizim amacımız birlikte kazanmak, birlikte kalkınmak, birlikte büyümek, birlikte yol yürümektir. Angola doğal kaynakları, maden ve petrol rezervleriyle bölgesinin parlayan yıldızıdır. Türkiye'de eğitimden sağlığa, sanayiden enerjiye, ulaşımdan turizme kadar hemen her alanda yaptığı atılımlarla dünyanın en büyük 20 ekonomisinden biridir.
Toplam nüfusları 120 milyona ulaşan ülkelerimizin birbirinden istifade edeceği pek çok imkan bulunuyor. Kıymetli dostum Cumhurbaşkanı Lourenço'nun da bizimle aynı kanaati ve hassasiyeti paylaştığını görmekten memnuniyet duyuyorum. Bu iradeyi ilişkilerimizin geleceği açısından çok kıymetli görüyorum. Ülkelerimiz arasındaki ticaret hacmi son yıllarda artmış olmasına rağmen mevcut tablo maalesef gerçek potansiyelimizi yansıtmıyor. Gerek karşılıklı ziyaretlerimiz vesilesiyle imzalanan anlaşmalarla kuvvetlenen ahdi zemin, gerekse de özel sektör temsilcilerimizin dinamizmi sayesinde şu anda hedef 500 milyon dolarlık ticaret hacmi hedefimize kısa zamanda ulaşacağımıza inanıyorum.
Para 2020, para o próximo futuro, 500 milhões de dólares.
Firmalarımız Angola'nın altyapısının geliştirilmesine ve üretim yelpazesinin geliştirilmesine
Claro que nossos vieram aqui para enriquecer os produtos, enriquecer a economia e construir, ajudar em infraestrutura.
açığız ve hazırız. Askeri ve güvenlik alanlarında da geniş işbirliği imkanlarına sahibiz. Bugün gerçekleştireceğimiz iş forumu inşallah yeni fırsat pencerelerinin açılmasına vesile olacaktır. Parlamentolar arası ilişkilerimizi geliştirmek de önceliklerimiz arasında yer alıyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Angola ile parlamentolar arası dostluk grubumuzu tesis ettik. Angola hakkı sağlayacaktır. Kıymetli milletvekilleri, İstanbul'da 21-22 Ekim tarihlerinde düzenleyeceğimiz 3. Türkiye Afrika Ekonomi ve İş Forumu bize kıta ve elbette 18 Aralık'ta yine İstanbul'da ev sahipliği yapacağımız 3. Türkiye Afrika Ortaklık Zirvemizi de bu anlayış temelinde gerçekleştireceğiz. Sahra Altı Afrika ile ilişkilerimizin derinleştirilmesinde Angola'nın tecrübe ve yol göstericiliğinden faydalanmayı arzu ediyoruz. Bölgesinde ve ötesinde güvenlik, istikrar ve refaha katkı sunan Angola'nın bizlere yol arkadaşlığı yapacağına inanıyoruz. Bugün şahit olduğumuz tablo geleceğe dair umutlarımızı daha da artırmıştır.
Sizlere Angola'nın milli kahramanı Agostinho Neto'nun şu güzel şiiriyle veda etmek istiyorum. Anacığım, yurdum, şimdi değiştik artık. Kendimiz kurtardık boynumuzu boyunduruktan ve dönüşü yok artık bu yolun. Bu duygularla sözlerime son verirken Cumhurbaşkanı Lourenço başta olmak üzere şahsıma, eşime ve heyetime gösterdiğiniz misafirperverlik dolayısıyla tüm Angolalı dostlarıma teşekkür ediyorum. Angola Ulusal Meclisi'ne bu muhteşem mecliste sizlere hitap etme imkanı verdiğiniz için her birinize şükranlarımı sunuyorum. Sizlerin şahsında Angola halkına bir kez daha selam ve saygılarımı iletiyorum. Kalın sağlıcakla.
E aqui.